Şerif'in ilaçlarını aldım. Birazdan evde olurum Reşit kardeş. Aman gözünü seveyim, bizim hanımı zapt eyle. Sokağa mokağa fırlamasın. Biliyorsun kime bir şey olsa benden biliyor.
Tamam sen merak etme de bir an önce gel.
Duramıyor değil mi durduğu yerde? Tamam hemen geliyorum.
Ne oldu? Ne dedi? Var mıymış bir gelişme?
Geçtikleri bölgeyi tespit etmişler. Bu iyi haber. Polisler şimdi orayı karış karış arıyorlardır. Eli kulağında şimdi haber gelir.
Yok vallahi. Vallahi ben duramayacağım. Ben bir an önce gitmek istiyorum.
Yapmayın Şeref Hanım. Polisler kendi bildiğinize iş yapmayın dedi.
Ha?
Gördünüz mü bak. Ayakta duracak haliniz yok. Hastaneden çıkalı ne kadar oldu şunun şurasında? Bu halde gitmenize müsaade edemem. Kusura bakmayın.
Ne yapayım Reşit Bey? Ne yapayım? Nasıl yapayım? Bu kaçıncı korku? Ciğerim yanıyor benim, ciğerim yanıyor.
Remzi Baba. Gel bir çayımı iç.
Ee, sağ ol Kadir kardeş. Sonra sonra. Ee, çok acele işim var.
E bari iki dakika içeri gel de bu ayki kirayı takdim edeyim ha.
Ya bankaya yatırsan daha iyiydi ya. Hadi gelmişken alalım bari.
Hadi dayı. Buyur Remzi Baba, otur.
İşler iyi galiba.
Çok şükür.
Ah, başımıza bin türlü musibet gelmeseydi ben bu dükkanı devretmezdim ama.
Oo, gözün mü var Remzi Baba?
Yok aslanım yok. Allah azını çoğa saysın. Demem o ki bizim de işler iyi gidiyordu ama kör talih tekerimize çomak soktu.
Vallahi öyle. Gazetelerde okuduk, sevindik. Havva yaşıyormuş. Allah'ın sevgili kuluymuşsun baba ya.
Ya öyle öyle.
İşte tas tamam. İstersen sen de say.
Merhaba. Şu satılığı soracaktım da bahçe içerisinde müstakil mi o ev?
Evet evet müstakil. İsterseniz hemen gidip görebiliriz.
Tabii ya.
Daldın gittin Remzi Baba. Ya müsaaden olursa biz arkadaşla bir ev bakmaya çıkacağız da.
Tabii tabii. Benim de işim vardı zaten. Hadi eyvallah.
Güle güle Remzi Baba.
Hayalime kavuşmaya gidiyoruz demiş.
Görür görmez hayalimdeki ev bu dedim.
Şarjı bitti. Hay senin gibi telefonun.
Koca kamyon çarpmış ölmüştür, kesin ölmüştür bu adam.
Of, kamyonla bir olmuş, arabaya bak.
Öldü mü acaba ya? Nasıl olmuş kaza? Baksana şuna, ne kadar kötü gözüküyor.
Ölmemiştir inşallah ya.
Öldü mü acaba ya? Bence sağ çıkmamıştır yani.
Kardeş, Yok yok ölmemiştir ya.
Hayda.
Ne oldu?
Yolu kapatmışlar.
Niye?
Kaza olmuş.
Ne diyorsun sen ya? Tamam. Sen şunu al, ben ineyim, gerisini yürürüm.
Sağ ol.
Geçemezsin abla. Tanıyor musun?
Eniştem. Eniştem. Ölmüş mü yoksa?
Nabzı çok düşük. Varla yok arasında.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.